Durun, bunları biliyor musunuzlar var. Burcu ile ilgili onları okuyarak başlayayım. İlk isminin
Onu biliyorlar artık.
biliyorlar mı?
Evet.
Biliyor musunuz Burcu'nun ilk ismini?
Gerçekten mi?
<laughs>
Ben mi söyleyeyim, sen misin?
Söylememi istemediğin için mi? Onu biliyorlar artık söyleme. İlk ismi Kamile. Aslında bu isim de
Ya bir şey, hayır şöyle bir şey yani şimdi o zaman Zeynep Kamil'de doğuyormuşuz ya hepimiz.
güzel isim. Bir dönemin ismi sadece. Ha, Zeynep Kamil'de doğduğun için.
Yani ya Zeynep ya Kamil koyuyorlarmış. Annemler demiş ki ya Zeynep olmasın Kamil olsun, değişik bir şey olsun diye öyle.
Zeynep Kamil'de doğduğun için Kamile olarak.
Ya bu işte yani inanılmaz.
Ya güzel isim, bir dönemin ismi sadece. İkincisi Osmanlı kafasında bir kadın olduğu, sevdiği erkeğe kahvaltı hazırlamaya, meyve soymaya bayıldığı, hatta sevdiğim erkek benden Türk kahvesi istesin, canımı yesin, <laughs> koşa koşa yaparım dediği. Doğru mudur?
Yani o kadar dramatik ve arabesk bir şekilde <laughs> evet öyle.
Bu dramatik mi bu? Bu dramatik değil, bunu biz severiz. Erkekler sevmez mi sevdiğimiz kadın bize Türk kahvesi yapsın? Demek ki bu dramatik bir durum. Şu anda anlıyoruz yani biz kahve falan isteyince kadın demek ki vay ya.
Ya sen öylesin. <laughs>
Falan deyip. Demek böyle ki içinde dram esiyor yani.
Biraz.
Ya yapmaz mı, sevmez mi?
Ya acıdım bir halime de o yüzden bir an böyle kendimi mutfakta sürekli meyve soyup böyle bir kahve taşmasın diye uğraşan bir kadın olarak gördüm de o yüzden.
<laughs> O kötü bir şey mi?
Biraz yorucu yani.
Nasıl buradan aslında nasıl kanır? Peki devam ediyorum. Tamam, haklısın. Eğer hayatına spor girmese idi Orman Bakanı olmaya düşünüyormuşsun, doğru mu?
Ya dedem orman mühendisiydi, Allah rahmet eylesin.
Evet.
O ne yapıyorsa onu yapmak istiyordum. Orman mühendisi diyelim, Orman Bakanı değil.
Orman mühendisi olmak istiyordum. Peki. Esası şu aslında söyleyeceğim. 1997 senesinde Kanal D'de çay ve kaset taşıyarak mesleğe girmiş.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Kanal D'de çay taşıyorsun ama kocana kahve yapmaya giderken büyük bir dram yaşıyorsun anladığım kadarıyla.
<laughs> Ya ama yani artık 10 yıl geçmiş aradan, hani bir bana artık çayı kahveyi yapsınlar istiyorum.
Yok, biz Kanal D'de Burcu'yla beraber benim girdiğim aslında aynı senelerde yaklaşık girdik değil mi?
Aynı sene, evet. Aynen.
96-97 Mecidiyeköy'deki binada.
Mecidiyeköy'deki binada.
İlk başladığın yer Kanal D miydi?
Evet. İlk.
Kanal D'de ama güzellik yarışmasını kazandıktan bittikten sonra geldin herhalde, değil mi?
Evet, Miss International'dan sonra Japonya'dan döndüğümde sevgili Faruk Bayhan'a ödülümü teslim etmek için geldiğimde, işte çok klasik hikaye aslında bu, gerçekten böyle oluyor çünkü Faruk Bayhan'ın odasına girdim. İşte Faruk Bey çok çok teşekkür ederim. Durum böyle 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 oldu. Odadaki çok çok teşekkürler. Ama dedi biz seni bırakmak istemiyoruz, televizyona çıkartmak istiyoruz dedi. İlker Yasin de o zaman odada, evet spor müdürüydü ve odada oturuyordu.
Spor müdürüydü. Evet, Kanal D'de.
Ne düşünüyorsun İlker'cim, hani Burcu'yu televizyona çıkaralım diyorum ben dedi. Ya sesi yani erkek çocuğu gibi abi filan demişti.
Sesi erkek çocuğu gibi.
Evet.
Evet.
Hala da öyle yani.
Abi enteresan bir ses tonu mu var? Erkek çocuğu gibi değil de evet. Daha büyük bir adam sesi gibi yani. Hani şey, <laughs> sabahları mı?
Sen bir de sabahları duy.
Nasıl sabahları nasıl sesi?
Değil mi? Ya bazen telefon çalıyor işte sabah erken saatlerde. Efendim diyorum, Burcu Hanım'la görüşebilir miyiz beyefendi filan diyor.
<laughs> O kadar.
O kadar yani.
Evet. Evet.
Kanal D'de çay taşıyarak ya. Vay.
Yani çay taşıyarak dediğin yani servisteki arkadaşlarına çay getirerek diyelim. Yani çay taşıyarak dediğin.
Ben de Kanal D'de başladım o zaman, ben çay isteyen statüsündeydim. Hiç çay... Yani enteresan değil mi? İnsan nereden nereye?
Hayır, illa bir hizmet edecek değil mi? Oraya getirmeye için.
Bunda evet bir hizmet şeyi var yani.
Hayır.
Kocama kahve yapayım, Kanal D'de çay yapayım. Sokakta yürürken birilerine yanaşıp bir şey istiyor musunuz? Allah'ını seversiniz. Bir şeyler.
Ya başka bir şey yapamıyorum. Yemek istese yapamayacağım çünkü o yüzden kahve, çay öyle evet.
Çayla kahveyle. Peki dünya çapında hazırlanan Yaşayan En Seksi Kadınlar Atlası 2010'da Türkiye adına yer aldın, doğru mu?
Öyleymiş evet.
Öyleymiş. Haberin yok mu ondan?
Öyleymiş yani daha yeni benim de haberim oldu. American Esquire'da çıkmış galiba. Onlar her senenin sonuna doğru böyle bir şey yapıyorlarmış. Türkiye'den ilk kez bir kadın, o da ben.
Türkiye'den.
Yani
Ama sen de kendini seksi görmüyorsun herhalde.
evet hiç. Ama listede başka kadın, yani seksi diyemeyeceğimiz başka...
Bir dakika, bir dakika.
Efendim?
Efendim.
Ne dedi?
Ne dedi? Aşağıdan bakınca mı dedi?
Ne dedi?
Ne dedi ya?
Bir dakika. Ben bir şey duydum.
Sen sakin ol.
Ne dedi? Ne dedi?
Duyduğum doğru mu değil mi gidip öğreneceğim.
Ne dedi?
Şimdi
Ben Burcu'yu tutuyorum.
inşallah duyduğum yanlıştır.
Ne dedi?
Eğer duyduğum doğruysa arkadaşı kaldırıp seni oraya çünkü alacağız, başka bir şey yazacağız üzerine yani.
Ne dedi? Aşağıdan bakınca <laughs> Hayır.
Ne yedi? Ne yedi?
Ha şaka mı?
Şaka mı yapıyorsun dedin. Hayır öyle demedim. Başka bir şey söyledin.
Bence de.
Öyle miydi? Ha iyi, tamam, güzel. Seksi bir kadın gerçekten de. Var, hatta bununla ilgili bir şey çıktı. Denmiş ki Burcu Esmer, yani filme, romantik komediye Burcu Esmersoy'un bacaklarını izlemeye, Burcu Esmersoy'u izlemeye gittilermiş. Hatta sen bunun üzerine şey demişsin. Yani bunun yüzünden bile sinemaya gelen birileri varsa, bundan dolayı bile seyirci gelebiliyorsa bu benim için onurdur demiş.
Evet çünkü şöyle bir şey, ben çünkü çok rahatsız oluyorum bu tip şeylerden. Beni tanıyan insanlar bunun zaten farkındalar ama herkes de farkında olsun istiyorum.
Sen pek girmezsin konuya.
Ben oraya konuk oyuncu olarak gittim ve gerçekten bunu defalarca söyledim. Yani orada sadece birebir tanıdığım insanlardan bir tanesi Sedef Avcı örneğin. Ve 2 gündür uyumadan çalışıyordu. Sen de aynı şekilde çalışıyorsundur büyük bir ihtimalle her türlü çekimde. 2 gündür uyumadan çalışıyordu ve benimle birlikte bir de artı 14 saat daha geçirdiler. Yani
Evet doğru. Bu kadar şeyden sonra bunun malzeme olmuş olması biraz sıkıntı.
evet aynen öyle. Yani en azından bir işlerine yarasa bile, yani 100 kişi bile gitse hani Burcu'nun bacaklarını göreyim diye, hani benim için.
Aramızda yok ya, yine de öyle değil. Ama varsa aramızda <laughs> varsa ayağa kalksın. Evet bak o taraf aynı arkadaş yine arkadaş.